Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında mearic suresi 23-35. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Okuyacağımız bölümde Allahu Teala Kâmil mü'minlerin özelliklerini anlatıyor ve onlar hangi özellikleri taşır, neler yaparlar bize bildiriyor. Ve bunun evvelinde, okuyacağımız bölümün evvelinde insanın yaratılıştan cimri olduğu, mala düşkün olduğu nazara verilmekte. Ve böyle bir insan kendisine bir kötülük geldiğinde feryadı basar ama iyilik geldiğinde ise başkalarından men eder. Bu bildirilmekte. İllel musallin, ancak namaz kılanlar müstesna. Yani namaz kılanlar böyle değildir. Namaz onları kötülüklerden, kötü huylardan alıkor. Ve tabi her namaz kılan böyle midir? Yani adam namaz kılıyor ama kötü huyları da olabiliyor. Her namaz kılanın kamil mümin olduğunu söylemek zor. İşte ayetin devamında bu namaz kılanların özellikleri anlatılıyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Onlar namazlarında daimidirler. Yani işte cumadan cumaya namaz kılmak veya bayramdan bayrama namaz kılmak değil. Namaz günde 5 vakit olarak emredilmiştir. İnna salate kânet alel mu'minine kitaben mevgûte. Namaz belli vakitlerde müminlere yazıldı. Bu belli vakitlerde 5 vakittir. Onlar 5 vakit namazlarını kılarlar. Demek ki ara sıra namaz kılmak değil, esas olan günde 5 vakit namazı kılmaktır. Günde 2 defa, 3 defa yemek yiyoruz. Eğer buna dikkat etmezsek maddi gıdamızı alamamış oluruz ve bünye zayıflar. Demek ki manevi gıda yönünden de günde 5 defa namazı kılmak gerekiyor. Namaz, alemlerin Rabbinin huzuruna günde 5 defa çıkmaktır. Ezan, huzura kabul edilmeye bir davettir. Cenab-ı Hak ezan vasıtasıyla hayyâles salah diyor, haydın namaza. Hayyâlel felah diye bildiriliyor. Haydın felaha, kurtuluşa. Demek ki kurtuluş namazda. İşte kötü özelliklerden sıyrılabilen kamil insanlar, onlar namazını kılan kimselerdir ve onlar namazlarında daimidirler. Burada namazlarında daimidirler derken şöyle bir manaya da dikkat çekiliyor. Yani sanki bütün hayatları namaz ciddiyeti içerisinde devam eder. Malum bir insan namazdayken etrafa bakmaz. Namazdayken kalbine dikkat eder. Kalbinden geçenlere dikkat eder ve gayri ciddi bir şeyle meşgul olmaz namazdayken. İşte onların bütün hayatları sanki bir namaz ciddiyetinde devam eder. Onlar namazlarında daimidirler. Böyle bir manaya da dikkat çekilmiş.
وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ. Onlar ki onların mallarında belli bir hak vardır. لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ, hem dilenen kimselere hem de mahrum olanlara. Yani bazıları vardır ki benim ihtiyacım var der, imkanı olan kimselerden ister. Bazı insanlar da vardır ki gayet onurludur. İhtiyacı olsa bile başkasına bunu söylemez. Bunlar da mahrumdur. İşte imkan sahibi olan kimseler etraflarına şöyle bir bakmalı. Zaten bir kısım insanlar istiyor. Onları değerlendirir. Acaba vermeye müsait mi değil mi? Yani verdiğim zaman boşa gider mi? Yoksa bir açığı kapatmış olur muyum? İnsan bunu düşünmeli ve ona göre vermeli. Şu açıdan bunu söylüyorum. Günümüzde dilencilik bazılarında meslek halini almıştır. Öyle ki bazı dilencilerin banka hesapları belki de kendisine yardım eden kimselerden daha fazladır. Böyle bir durumda bu gibi kimselere verilmesi uygun değil. Ancak tabi burada hassas bir nokta var. Bizden bir şey isteyen herkese bu nazarla bakarsak bir şey vermemiş oluruz. Halbuki bunların içinde gerçekten ihtiyaç sahibi olanlar da vardır. Bu durumda ne yapmak gerekir? Bu durumda ön araştırma yapılabilir. Gerçekten kimin ihtiyacı var, kimin yok. Gerçekten ihtiyacı olanlara elimizden gelen yardımı yapmamız esastır. Ama herhangi biri geldi bir şey istiyor, tanımıyoruz. Bu durumda olanlara da kişi isterse verir, isterse de vermeyebilir. Artık o onun ferasetine, o anda vereceği karara kalmış olan bir durumdur. Diyelim ki verdi ama vermiş olduğu kimse aslında muhtaç değil. Dilenciliği meslek haline getirmiş birisi. Bu durumda acaba verdiği şey sadaka olarak kıymet bulur mu? Allah nezdinde sevap kazanır mı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam innemel amalu bin niyyat buyuruyor. Ameller niyetlere göre. Dolayısıyla böyle bir kimse verdiğinde, velev verdiği kimse bunu meslek haline getirmiş art niyetli biri ise bile o kimse verme sevabını elde etmiş olur. Çünkü nahnu ehlu zahir nahkumu biz zevahir. Yani biz zahir ehliyiz, zahire göre hükmederiz. İnsanların kalbini, iç dünyasını bilemeyiz. Ama la yuldevul mu'min min cuhrin vahidin merrateyn. Bu da bir hadis. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Bir mümin aynı delikten iki defa sokulmaz. İşte diyelim birisine verdiniz, bunun bir şarlatan olduğu bilindi. Artık böyle birisine vermek söz konusu olmamalı. Böyle olanlara verilmemeli.
Bir de mahrum olanlar, yani kimseden bir şey istemiyorlar ama gerçekte ihtiyaçları var. İşte asıl bunları bulup bunlara yardım etmek gerekir. Ülkemizde bugün değişik böyle yardım kurumları var. Bu yardım kurumları kimin ihtiyacı var araştırıyor ve o şekilde ihtiyacı olanlara destek olmaya çalışıyorlar. İnsan güvenmiş olduğu yerlere bu şekilde yardım yapar. Onlar vasıtasıyla da ihtiyacı olanlara ulaşmış olur. Veya kendisi doğrudan ulaşabiliyorsa aracı koymadan doğrudan doğruya yardımını yapar. وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. O kamil müminler, namazını kılan o kamil müminler din gününü tasdik ederler. Din günü hesap günü. Yevmüddin Fatiha'da da geçiyor ve Kur'an-ı Kerim'in başka yerlerinde yine nazara veriliyor. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Bildin mi o din günü nedir? ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Sonra bildin mi o din günü nedir? يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. Hiçbir nefs o gün başka bir nefse malik olamaz, fayda veremez. Vel emru yevme izin lillah. O gün emir tümüyle Allah'ındır. İşte yevmüddin, yevmül ceza. İnsanların yaptıkları amellerin karşılığının verileceği gün. Kâmil müminler böyle bir günü tasdik ederler. Yevmüddin'i, hesap gününü tasdik ederler. Yani ahiret henüz gelmedi ama ahiretin geleceğine inanıyoruz. Ve şu anda dünyada başkalarına yardım etmeye çalışmamızın önemli bir sırrı ahirettir. Yani ne verirsen elinle o da gider seninle. Halkımız bunu kullanırlar ve dünyada yardım ederler. İşte cami yapılıyordur, camiye yardım ederler. İslam hizmetlerle meşgul olan müesseseler vardır. Oralara yardım ederler. Bu yardımı yaparken de evet halisen li veçillah, Allah rızası için yaparlar. Ama ahirete bir yatırım olarak da bu değerlendirilir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Onlar Rablerinin azabından korkarlar. Yani bilirler ki Allahu Teala aynı zamanda şedidül igaptır. Yani cezası çok şiddetlidir. Kahhardır. Kendisinin cemali isimleri olup rahmetiyle tecelli ettiği gibi ve rahmeti esas olmakla beraber öte yandan Cenab-ı Hakk'ın celali de vardır, kahrı da vardır, azabı da vardır. Dolayısıyla bunlar beynel havf ve reca yaşarlar. Allah'ın rahmetini düşünüp ümitlenirler ama Allah'ın azabını da hatırlayıp oradan da korkarlar.
İnne azâbe rabbihim gayru me'mun. Çünkü Rablerinin azabı ondan güvenilmez. İnsan bir güven içerisinde olamaz. Yani ben azaptan kurtuldum, artık bana azap gelmez diyemez. Bir insan ömür boyu mesela istikamet üzere gidebilir ama Allah korusun hayatının son döneminde falsolu bir hayat yaşarsa azabı hak edecektir. Şöyle bir misalle ifade etmeye çalışayım. Diyelim ki arabamıza bindik, 20 saatlik bir mesafeye gidiyoruz. 19 saat, hatta 19 saatten daha fazla 20 saate yakın varacağımız yere yaklaştık. Düzgün bir şekilde yol aldık ama son anda trafik kurallarını ihlal edip de diyelim birisini yanlış sollarken bir kaza olursa işte 19 saat doğru bir şekilde gitmemiz menzile varmamıza, maksut menzile varmamıza yetmez. Son anına kadar doğru dürüst bir şekilde yol almak gerekiyor. Hayat da bunun gibi uzun bir yolculuk. Ortalama 60-70 yıllık bir ömür insanlara veriliyor. Bazıları için daha az, bazıları için daha çok. Bu zaman zarfında insan yol alıyor, gidiyor. Ama zaman zaman trafik kurallarını, yani dinin kurallarını ihlal ettiğimiz oluyor. Bu açıdan bir insan kendi günahlarını hatırladıkça Allah'ın azabını da hemen hatırlamalı, tövbe istiğfar etmeli. Ve kendini ilahi azaptan garanti kurtulmuş olarak görmemeli. Buna beynel havf ve reca yaşamak deniyor. Korku ümit arası yaşamak. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar namuslarını muhafaza ederler. İffetli yaşarlar. Gayrimeşru beraberlikleri olmaz. Gözlerine dikkat ederler, ırzlarına dikkat ederler, namuslarını korurlar. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Ancak eşlerine, hanımlarına karşı ve cariyelerine karşı onlarla beraberlikleri böyle değildir. Çünkü onlar eşleriyle veya cariyeleriyle beraber olmaktan kınanacak değillerdir. Yani bir insan meşru bir nikahla hanımıyla beraber olduğunda burada bir günah söz konusu değildir. Doğrudan Allah'ın emridir. Allah insanın fıtratına aile hayatı yaşayacak bir özellik koymuştur. Onlar da bu fıtratın gereği olarak bir araya gelmişlerdir. Ve bu bir araya gelmek nikah yoluyla olduğundan dolayı sevaptır. O beraberlik onlara sevap kazandırmaktadır. Bu tabi günümüzün gerçekten çok ciddi bir problemi. Bütün zamanlarda cinsellikle insanlar denenmiştir. Çünkü insanda nasıl ki midesinde yemeklere doğru bir meyil var, kuvvetli bir istek var. Bunun bir gereği olarak insan Günde 2 defa, 3 defa yemek yiyor. Benzeri bir şekilde bülûğ dönemiyle beraber kızlarda 12, erkeklerde 15 yaşını bulan bir dönem. O dönemle beraber artık kadın ve erkek birbirlerini fark ediyor. Birbirlerine meylediyor. Hani zıt kutuplar birbirini çekermiş. O şekilde aralarında bir cazibe meydana geliyor. Bu bir imtihandır. Eğer gayrimeşru bir şekilde bir araya gelirlerse bu büyük günahlardandır. Zina dediğimiz en büyük günahlardan birisidir. Dünyevi cezası da vardır. Uhrevi cezası da bulunmaktadır. Ancak bunun alternatifi meşru evliliktir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gençlere evliliği tavsiye ediyor ve buyuruyor ki: Ya maşere şebab, ey gençler, men isteta'a minkumul ba'ete felyetezevveç. Sizden gücü yeten evlensin. Ve men lem yestati felyesum. Ama evlenmeye durumu müsait olmayan, imkan bulamayan kimse o da oruç tutsun. Çünkü oruç tutmak şehveti kırar. Bu mealde hadiste ifade ediliyor. Dolayısıyla evet böyle bir imtihan var, çetin bir imtihan var ama bunun koruyucu tedbirleri de olması gerekir. Ve bu noktada mesela göze sahip çıkmak son derece önemli. Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde Allahu Teala bunu açıktan bildiriyor. Kullil müminine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucahum. Ey peygamber, müminlere de ki ırzlarına sahip çıksınlar ve gözlerini muhafaza etsinler. Burada yani gözlerini harama yumsunlar. Önce gözün nazara verilmesi, çünkü önce görmekten belki başlıyor. Göz haramı gördüğünde içeride bir fitne ateşi adeta yakılmış oluyor. Ve insan şeytana uyduğunda ardından başka merhaleler bunu takip edip gayrimeşru beraberliğe dönüşebiliyor. Önce görüyor, ardından gayrimeşru beraberlik yollarını arıyor. Ve özellikle günümüzde müstehcenlik çok yaygın, açık saçıklık gerek televizyonlarda, gerek dergi ve gazetelerde, gerekse internette son derece yaygın. Böyle bir ortamda bir gencin iffetini tam koruyabilmesi çok çok zor. Ama imkansız değil. İşte bir kimse oruç tutarak, nefis terbiyesi yaparak bu noktada kendini korumuş olur. Ve bu sadece evli olmayan gençler için bir imtihan değildir. Evli olanlar için de bir imtihandır. İşte Amerika'nın sabık başkanlarından birisi gayrimeşru beraberlikten dolayı yargılandı ve dünya önünde bayağı bir mahcubiyette yaşadı.
Yani evli ama neticede bir takım bu gibi şeyler dünya çapında olabiliyor. Ve pek çok kimsenin hayatında benzeri durumlar görülebiliyor. Bu noktada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisini de hatırlamak lazım. El helalu beyyin vel haramu beyyin. Helal belli, haram belli. İşte bir insan haramlardan uzak kalmalı, helalden de istifade etmeli. Çünkü gayrimeşru şeylerin meşru olanları vardır, alternatifi vardır. O alternatifleri kullanmak gerekiyor. Yoksa mesela evlilik haram olsaydı o zaman insanlar dayanamazdı. Ama evlilik helaldir ve tavsiye de edilmiştir. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَٰلِكَ, kim bunun dışında gayrimeşru beraberlik arayacak olsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, işte onlar haddi aşmış olan, sınırı aşmış, mütecaviz olan kimselerdir. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ, o kamil müminler, namazını kılan o kimseler emanetlerini ve ahitlerini riayet ederler. Yani kendilerine tevdi edilen görevler neyse bunlar da bir emanettir. Emaneti yerine getirirler. Emanete hıyanet etmezler. Ve verdikleri sözler vardır. Verdikleri sözü tutarlar, yerine getirirler. Bu kamil müminlerin özelliklerinden birisi. Allahu Teala'nın bize emretmiş olduğu bütün görevler bize bir emanettir. Bize verilen akıl bir emanettir. Hayat bir emanettir. İffet bir emanettir. Onlar bütün bu gibi emanetlerin hakkını verirler. Sonra diyelim birisi öğretmen mesela. Öğretmen olan birisine sınıfın öğrencileri emanettir. Onları iyi yetiştirmekle mükelleftir bu kimse. Öğretmenliğin hakkını vermesi gerekir. Ve herkes bulunduğu konumda hangi makama, imkana sahipse o makam ve imkan birer emanettir. Bunların hakkının verilmesi gerekir. Ve ahitlerine riayet ederler. Yani yaptıkları sözleşmelere, verdikleri söze riayet ederler. Bunları tutarlar. Randevularına sadıktırlar. Bu tabii çok önemli bir özellik. Özellikle günümüzün şartları içerisinde artık insanlar zamanla adeta yarışıyor. Diyelim birisiyle saat 3'te randevumuz varsa, bir iş görüşmemiz olacaksa bunu geciktirmeden tam 3'te yapmak lazım. Ama görüyoruz ki özellikle düğün gibi şeylerde mesela düğün saati ilan ediliyor. İşte akşam 7'de başlayacak 11'e kadar. Davetiye de böyle görülüyor. Ama bakıyorsunuz 8.30'da başlıyor. 8.30'dan 11'e kadar düğün yapılıyor. Ve bunlara soruyorsunuz neden böyle yaptınız? Niye 1,5 saat geç başladı? Diyorlar millet ancak toplanıyor.
Bu son derece yanlış. Evet, şu anda genelde gecikmeli oluyor. Bundan dolayı ancak toplanıyor, bu doğru ama artık buna bir son vermek gerekir. Saat 7'de yapılacak denilmişse 7'de başlamalı. Bir takım konferanslar oluyor mesela. İlan edilen vakitten biraz geç başlayabiliyor. Esas olan vaktinde başlamaktır. Velev gelen az da olsa erken gelenler cezalandırılmamalı. Boşuna orada bekletilmemeli. Bu ciddiyetle bu gibi programlar vakte uygun bir şekilde yapılırsa artık kısa bir zaman sonra insanımız buna alışacak ve Kur'an'da methedilen bu özelliği tatbik etmiş olacaklardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ. Onlar şehadetlerini düzgün yaparlar. Yani yalancı şahitlikte bulunmazlar. Şahitlik yapmaktan korkmazlar, çekinmezler. Şahitlik yapmaları gereken yerde velev kendi aleyhlerine, velev akrabaları aleyhine de olsa doğruyu söylerler. İşte günümüzde değişik münasebetlerle şahitliklere ihtiyaç oluyor. Ama bazen yalancı şahitler devreye giriyor. Veya doğru şahitlik yapacak kimseler doğruyu söylersem işte bazıları bundan zarar görecek gibi düşünüyor. Bundan dolayı orada biraz yuvarlak ifade kullanıyor. Bunlar uygun şeyler değil. Bir kimse başkasına zulmetmediği gibi, zulmetme hakkı olmadığı gibi onun ezilmesine de vesile olmamalı. Yalancı şahitlik hele hiç yapmamalı veya gerçeği söylemekten de korkmamalı. Bunlar önemli noktalar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى salatihim yuhafizun. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Ve tabi son derece ilginç. Allahu Teala ancak musalli olanlar helu olmaktan kurtulmuştur. Yani cimri değillerdir, haris değillerdir buyurdu. Ardından da namaz kılanların özelliklerini anlattı. Onlar namazlarında daimidirler. Onların mallarında dilenenlere ve dilenmeyenlere, mahrum olanlara belli bir hak vardır. Yani başkalarına yardımcı olurlar. Ve onlar din gününü, hesap gününü tasdik ederler. Onlar Rablerinin azabından korkarlar. Onlar iffetlerine, namuslarına sahip çıkarlar. Ve onlar emanetlerine, vahitlerine riayet ederler. Onlar şahitliği düzgün bir şekilde yaparlar. Bu özellikleri saydıktan sonra Allahu Teala namazla alakalı başka bir özelliklerine dikkat çekti. O da onlar namazlarını muhafaza ederler. Demek ki sadece namazı kılmak, günde 5 vakit kılmak yetmiyor. Namazı muhafaza etmek. Namazı gerçekten şuuruna vararak kılmak, Tadil erkanına riayet etmek, namazda okuduğumuz ayetlerin veya Subhanallah, Subhan Rabbiyel Azim gibi bunların manalarını bilmek, Allahu Ekber derken neyi kastediyoruz bunları düşünmek, bu şekilde namazlarını muhafaza ederler. Yani onların namazları sadece yoga tarzında bir hareket değildir. İşte hani bazıları sırf bir beden eğitimi olsun diye veya sırf bir disiplin olsun diye bazı hareketleri yaparlar. Namaz bir kültür fizik hareketi değildir. Namaz yoga tarzında bir şey de değildir. Evet, namazda belli hareketler, belli şekiller var ama bu şekiller manalarla dopdolu. İşte Allahu Ekber dediğimizde adeta elimizle kainatı geriye itiyoruz. Dünyayı geride bırakıyoruz ve alemlerin Rabbinin huzurunda kıyam duruyoruz. Sonra el bağlıyoruz ve Cenab-ı Hakk'ın huzurunda el pençe divan durduğumuzu o şekilde gösteriyoruz. Ardından Subhaneke'yi okuyor. Ardından Fatiha'yı okuyor. Bütün alemlerin hamdini Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. İyyâke na'budu derken bütün mahlukatın ibadetini Cenab-ı Hakk'a takdim ediyoruz. Sonra onun huzurunda eğiliyor. Hatta eğilmek yetmiyor. Secdeye varıyoruz. Ardından da işte tahiyyata oturup yine tahiyyelerimizi takdim ediyor. Netice itibariyle sağımıza selam, solumuza selam vererek Cenab-ı Hakk'a ellerimizi açıyor, dua ediyoruz. Bu manada namazı muhafaza etmek, namazın hakkını vermek gerçekten önemli. Bu şekilde namaz kılan bir kimse namazın hakikatini elde etmiştir. Ve bu şekilde namaz kılan bir kimse nefsinin kötü duygularından, bencillikten, egoistlikten kurtulmuştur. Ve bu konuda Allahü Teala şu ayetle bu kısmı bitiriyor. Ulaike fi cennetin mukramun. İşte onlar cennetlerde kendilerine ikram edilen kimselerdir. Yani onlar namazlarını düzgün kılmanın ve diğer bu ayetlerde anlatılan güzellikleri, güzel fiilleri yapmanın neticesi olarak cennetlerde ikrama mazhar olacak kimselerdir. Cenab-ı Hak bizleri namazını gayet düzgün eda eden, ibadetlerini düzgün bir şekilde yapan kamil Müslümanlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.